En'am yüz yirmi beşinci ayeti delil göstererek şöyle söylemekte.
Biraz daha yaklaştır.
yüz ikinci sayfada Allah kimin hidayetini murat buyurursa onun kalbine inşirah verir. Onun gönlünü İslamiyet'e ısındırır. Allah kimin de dalaletini murat buyurmuşsa onun kalbini daracık ve sımsıkı kılıverir. Artık o İslam'ı, İslami hiçbir teklife evet diyemez diyor. Şimdi Fethullah Hoca bu ayete göre haklı olmaz mı? Bu bir soru.
Evet, şimdi Fethullah Hoca'yı haklı çıkaran ayet soruluyor. Yani haklı çıkarır mı diye soruluyor. Şimdi o sorulan ayet En'am suresinin yüz yirmi beş ve yüz yirmi altıncı ayetleri. Onu bir zahmet açalım. En'am suresi yüz yirmi beş yüz yirmi altı. En'am biliyorsunuz altıncı sure. Evvela yüz ikinci sayfa diyor. Ben buradan Fethullah Hoca'nın sözlerini size okuyayım. O bizim mahiyetimize mahiyeti meçhul bir irade koymuştur. Yani Allah bize ne olduğu belli olmayan bir irade koymuştur. Çünkü onun icraatında abes, abesiyet yoktur. Yani Allah boş bir şey yapmaz, abesle meşgul olmaz. Bu mahiyeti meçhul iradenin üzerine o bizim geçmiş ve geleceğe ait bütün yapacaklarımızı ve yaptıklarımızı bina etmiş ve etmektedir. Yani bu nasıl bir irade ise geçmiş ve geleceğe ait bütün yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı bina etmiştir ve etmektedir. Ayrıca bu binanın planını da daha insan yaratılmadan yapmış ve bu planı levh-i mahfuza kaydetmiştir. Evet. Öyleyse bize düşen ondan hidayet talep etmektir. Bu durumda nasıl hidayet talep edeceksiniz? Çünkü o yukarıda zikrettiğimiz ayette de denildiği gibi, şimdi işte o ayeti esas sor- soruyorlar. Onu okuyacağım. En'am suresi, burada sadece yüz yirmi beşi almış. Ama ben yüz yirmi altıyı da okuyacağım size. Yukarıda zikrettiğimiz ayette de denildiği gibi Allah kimin hidayetini murat buyurursa onun kalbine inşirah verir. Şimdi bakalım o ayete ne meal vermiş. Allah kimi doğru yola koymak isterse onun kalbini İslamiyet'e açar. Kimi de saptırmak isterse göğe yükseliyormuş gibi kalbini dar ve sıkıntılı kılar. Allah böylece kafirleri küfür bataklığı içinde bırakır.
Şimdi ayete baktığınız zaman ayet tam söylenene uyuyor değil mi? Çünkü o Allahü Teala yukarıda zikrettiğimiz ayette de denildiği gibi Allah kimin hidayetini murat buyurursa onun kalbine inşirah verir, yani içini açar. Onun gönlünü İslamiyet'e ısındırır ve hakikatin tatlı yüzü ona olduğu gibi görünür. Görünür de hakikate karşı hahişkarlık duyar, yani istek duyar. Allah kimin de dalaletini murat buyurmuşsa onun kalbini daracık ve sımsıkı kılıverir. Artık o İslam'ı hiçbir İslami hiçbir teklife evet diyemez. E madem diyemiyorsa nasıl hidayet isteyecek? Nasihatten aslandan kaçan yaban eşekleri gibi kaçar. Ve her adımı onu İslam'dan daha da uzaklaştırır. Evet, tekrar edeyim, bu ifadeyi şu ayetin mealinden almış. Görünürde haklı. Ee, En'am suresi yüz yirmi beş. Allah kimi doğru yola koymak isterse onun kalbini İslamiyet'e açar. Kimi de saptırmak isterse göğe yükseliyormuş gibi kalbini dar ve sıkıntılı kılar. Allah böylece kafirleri küfür bataklığı içinde bırakır. Görünürde doğru gözüküyor değil mi? Tamam. Şimdi o ayetleri açıyoruz Arapçasından bakalım. Diyor ki burada femen yuridillahu en yehdiyehu. Biz daha önce şae kelimesiyle irade kelimesi arasındaki farklardan bahsetmiştik. Burası irade. Şae yok burada. Dolayısıyla verilen mana yanlış değil yani şeyde, Fethullah Hoca'nın verdiği mana. Femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Ve men yurid en yudillehu yec'al sadrahu dayyikan haracen keennema yassa'adu fis-sema. Kim Allah kimin hidayetini isterse onun gönlünü İslam'a açar. Ama bu kişi henüz hidayete ermiş değil. Allah kimi yehdi ileyhi men yeşâ diyor değil mi? Gereken çalışmayı yapanı Allahü Teala hidayete erdirir diyor. Şimdi burada şunu bir bu ayetleri bitireyim de ondan sonra konuşayım. Erken konuşulunca tam anlaşılmıyor. Ve men yurid en yudillehu yec'al sadrahu dayyikan haracen. Allah kimi de saptırmak isterse onun kalbini daraltır ve bir sıkıntı içerisine sokar. Keennema yassa'adu fis-sema, sanki gökte yükseliyormuş gibi. Yukarılara doğru çıktıkça nefes almak zorlaşır ya. Gökte yükseliyormuş gibi.
Kezalike yec'alullahu rijse alellezine la yu'minun. Allah inanmayanların üzerine pisliği bu şekilde bırakır. İnan, inanmak istemeyenlerin üzerine pisliği bu şekilde bırakır. Şimdi diyor bakın. Ondan sonra diyor ve hâzâ sırâtu rabbike müstakîmâ. Bu Rabbinin dosdoğru yoludur. Kad fassalnel ayat. Bu ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Şimdi bunda ne diyor acaba Allahü Teala diye düşüneceksiniz değil mi? Bu ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Kim için? لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ. Doğru bilgi edinmek isteyenler için. O zaman bu ayeti doğru anlamak için ne yapmak lazımmış? Açıklamasına bakmak lazımmış. Allah bu ayeti nerede nasıl açıklıyor? Şimdi ne dedi? Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra hakim ve habir tarafından ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Bunu açıkladık diyerek de burada hemen uyarıda bulunuyor. O zaman bunu acaba nerede açıklamıştır? Siz lütfen burada defalarca okuduğumuz ayetler var. Şems suresi. Şems suresi var. Ve şemsi ve duhaha diye başlıyor. yedinci ayetten onuncu ayete kadar hep birlikte okuyalım. Orada diyor ki Allahü Teala ve nefsin ve nefsin ve ma sevvaha. Nefse ve onu diğerleriyle denkleştirene yemin olsun. Yani her insanda diğerlerinde olan organlar ve özellikler vardır. beş yüz doksan dördüncü sayfa. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah nefse günahını da takvasını da ilham etmiştir. Yani kişi doğruya yöneldiği zaman giderek içi açılır, rahatlar. Yani yeşrah sadrahul İslam o. Yani niyeti henüz kişi Müslüman olmuş değil. Çünkü burada şunu söylememiz gerekiyor. İzâ erâde şey'en. Allah bir şeyi murad ettiği zaman ne zaman murad eder? O kişi Müslümanlığa yöneldiği zaman murad eder. En yekûle lehu kun. Kün dediği zaman da şa'e fiili olmuş olur, meşiyet olur. İşte kün ol deyinceye kadar geçen süredeki insanların davranış biçimlerini söylüyor. Yani Müslümanlığa yöneldiği zamanki durumu ne? Bakın işte burada diyor ki Feelhemeha, Allah kişiye ilham etmiştir. Fucuraha ve takvaha. İşlediği günahını da takvasını da ilham eder. Siz kendinize bakın. İyi bir şey yaptığınız zaman bunun zevkini duyuyor musunuz? İçiniz rahatlıyor mu? Bunun mutluluğunu hissediyorsunuz değil mi? Peki yanlış bir şey yaptığınız zaman içiniz daralıyor mu? İşte aynı şey. Kafirlik yanlış şey değil mi? E, yanlışta ısrar ettiğin zaman giderek daralır. Ondan dolayı da günahkarlar efkar atmak için içkiye sarılırlar. Kendilerinden kaçarlar. Tamam mı? Diyor ki bakın. قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Kişi kendisini arındıran umduğuna kavuşacaktır kesin. Neden arındıracaksın? Günahtan, kötü, kötülüklerden. Nefsini temizleyeceksin. Ve kad khâbe men dessâhâ. Şeyin de içini kirleten de kaybetmiştir. İşte küfre doğru giden kişi sürekli içi daralıyor, şey yapıyor ama vazgeçmezse bu nedir? Bu Allah'ın büyük bir lütfudur. Kendi içinize bakın, iyilik yaptığınız zaman içiniz açılır, tekrar yapma iste- isteği duyarsınız. Kötülük yaptığınız zaman içiniz daralır, tevbeye Allahü Teala sizi yönlendirir. Bu Allah'ın çok büyük bir ikramıdır. İşte az önceki ayet buna. Şimdi Allah ayrıntılı olarak açıklamış mı bu olayı? Peki bu ikinci ayet. Bunlar ikinci. Yani bir yerde şey özet verdi, burada ayrıntısını verdi değil mi? Şimdi bu yetmez, biraz daha ayrıntı verecek Cenab-ı Hak. Hemen bir sonraki sure, hemen o surenin yanındaki sureye geçin, Leyl suresine. Orada diyor ki Allahü Teala beşinci ayet. فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى. Kim verir ve kendisini de korursa, malını Allah için verebileceksin. Çünkü insanların yapısında cimrilik vardır. Vereceksin. Ve kendini de koruyacak. Yanlışlara karşı da koruyacak. Ben malımı verdim, rahatım değil. Koruyacaksın kendini. Sadece vermekle de olmaz. Ve saddaka bil husne, en güzeli de tasdik ederse, en güzel nedir? Allah'ın ayetleridir. Onları da tasdik edecek. Doğrulardan yana olacak yani. Ne diyor ona? Fesenüyessiruhu lil yusra. Onu en kolaya kolayca ulaştıracağız diyor. Bak önünü açacağız diyor değil mi? Şimdi biraz da ayrıntı verdim mi burada? Peki ve emmâ men behile vesta'na. Kim cimrilik yapar? Böyle burun, burun kıvırır, benim ihtiyacım yok ya falan derse Ve kezzebe bil husne, o en güzel şey karşısında da yalan söylerse. O anlıyor gerçekleri ama hesabına gelmiyor. Fesenüyessiruhu lil usra. Onu da kolayca en zora yönlendiririz. En zor ne olmuş oluyor? İçi daralıyor. Her adımda daha da daralıyor. Sanki göğe çıkıyormuş gibi. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı değil mi? Adamın her an vazgeçmesi için kendisine yapılan en büyük uyarı. En büyük uyarı. İşte Allah'ın lütfu bu. Bir de şeyi açalım lütfen. yirmi ikinci surenin otuz birinci ayetini. Bu da dördüncüsü olsun. Çünkü ikişerli sistem var. Şu ayet onu açıklıyor, on, onları açıklayan iki tane daha var. Hunefâe lillah gayre müşrikîne bih. Dost doğru Allah için çalışın diyor. Sakın ha ona hiçbir şey ortak koşmayın. Peki ortak koşarsak ne olur? Ve men yüşrik billahi, kim Allah'a ortak koşarsa bu da şirkten sonraki durum. Hani ol, müşrik ol dedikten sonraki durum. Ve men yüşrik billahi fekennema harra mines sema. Sanki gökten atılmış gibidir. Yani büyük bir şaşkınlık içerisinde. Ne yapacağını bilmez vaziyette. Tutunacağı hiçbir şey yok. Fetahtafuhu tayr. Onu bir kuş kapıyor hemen. Ev tehvi bihir rih, ya da rüzgar onu alıp bir yere götürüyor. Fi mekânin sahîk, uzak bir yere atıyor. Ben böyle büyük bir şaşkınlıklar içerisinde olur. Zalik, bu böyledir diyor. Ve men yuazzim şeairallah, kim Allah'ın Allah'a kulluğun simgelerine saygı gösterirse fe innaha min takval kulub, o kalplerin korunması demektir. Ondan dolayıdır. Şimdi şimdi bütün bu açıklamalardan sonra bu ayete geçelim. Femen yuridillahu en yehdiyehu, Allah kimi hidayet erdirmeyi murad ederse, henüz erdirmiş değil. Çünkü idâ arâde şey'en, yani Cenab-ı Hak kulu, kulu gerekeni yapacak ki neticeyi yaratsın. Diyor ya Hadid suresinin yirmi ikinci ayetinde elli yediye yirmi iki ne diyordu? Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum illa fi kitabin min qabl en nebra'aha. Yeryüzünde ya da kendi içinizde başınıza bir şey gelmez ki onu biz yaratmadan önce bir yere yazmayalım. Allah yaratmadan önce kişinin içerisinde bunlar, bak düşün ha, iyice düşün. İyice düşün.
Tevbe suresinin yüz on beşinci ayetinde diyor ve mâ kânallâhu liyudille kavmen ba'de iz hedâhum. Allah bir toplumu yola getirdikten sonra onları sapı, sapık sayması söz konusu değildir. Hatta yubeyyine lehum mâ yettekûn. Sakınacakları şeyleri iyice ortaya koymadıktan sonra. İşte burada kişinin e, yola gelenin önünü açıyor ve rahatlatıyor. Bunu kendi nefsinde yaşıyor, içinde yaşıyor. Öbüründe sıkıntısını artırarak yanlışını gösteriyor ona. İşte irade iradesi, yani niye adam o tarafa doğru gidiyor? Cenab-ı Hakk'ın iradesi ortaya çıkıyor. Ama kün emri olmadan adam ne mümin olur ne müşrik olur. Ol emri. İşte ol emri olduğu zaman o şae fiili olur. Erade şae fiiline dönüşür. Allah o kişiyi mümin ya da kafir yapmış olur. Şimdi görüyor musunuz? Allah hemen ayetin altında açıkladığını ifade ediyor bu ayeti. Açıklamasına bakmazsanız o zaman Fethullah Hoca'nın yazdığına doğru diyeceksiniz. Ona doğru dediniz mi bu defa bir sürü bu ayetler birbiriyle çatışacak. Bu ne biçim kitap diye diyeceksiniz. Allah insanın Müslüman olmasını istiyorum, istemiyor mu? Vallahi işin içinden çıkamadım diyeceksiniz. Kendi yanlışımızı Kur'an-ı Kerim'e mal etmiş olacağız. Peki öyle olduğu zaman ne anlamı kalıyor şeyin? İmtihan ne anlamı kalıyor? Hidayeti dilemenin ne anlamı kalıyor? yüz ikinci sayfada ne diyordu? Allah kimin hidayetini murat buyurursa onun kalbine inşirah verir. Bak burada kişinin tavrı falan yok. Dikkat ediyor musunuz? Adam çalışmıyor, gayret etmiyor. Bak bütün öbür ayetler ne yaptı? Bütün saniye saniye ayrıntı verdi mi? Evet. Allah kimin hidayetini murat buyurursa onun kalbine inşirah verir. Onun gönlünü İslamiyet'e ısındırır ve hakikatin, ve hakikatin tatlı yüzü ona olduğu gibi görünür. Görünür de hakikate karşı hahişkarlık duyar, yani istek duyar. Allah kimin de dalaletini murat buyurmuşsa onun kalbini daracık ve sımsıkı kılıverir. Artık o İslami hiçbir teklife evet diyemez, diyemez. Bitmiş artık onun için. Nasihatten aslandan kaçan yaban eşekleri gibi kaçar ve her adımı onu İslam'dan daha da uzaklaştırır. İşte Kur'an-ı Kerim'in kendi yöntemine göre anlamadığınız zaman sistem böyle insanı sıkıntılara sokar, başka bir şey yapmaz.